Hindistan Türkiye'den İHA mı alıyor? Pakistan'ın Ankara Büyükelçisi: Türkiye ile yapabileceğimizin sınırı yok. Türkiye, Yunanistan'a Rafael satan Fransa'ya T C G Anadolu'yla cevap verecek. Bangladeşli Büyükelçi: Türkiye Müslüman ülkelerin umudu. Ermenistan Türkiye ile normalleşmek için hangi adımı atıyor? Suudi Arabistan İsrail ile ilgili hangi kararı aldı? Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Hindistan'dan Türkiye kararı. İHA alacaklar. Hindistan'ın yeni askeri ihale döneminde Türkiye'den insansız hava aracı satın alma niyetinde olduğu bildirildi. Mart iki bin yirmi ikide gerçekleştirilecek olan Hindistan'ın savunma ihalelerine hazırlık olarak Ankara merkezli Zeron Dynamics'le Hint yetkililerinin ön görüşmeler yürüttüğü aktarılıyor. Bu görüşmelerden olumlu sonuçlar çıkması durumunda Zeron Dynamics üretimi İHA'ların Mart iki bin yirmi ikideki ihaleler döneminde Hindistan'da demo uçuşlar gerçekleştireceği ve ithalatın yapılacağı öngörülüyor. Hindistan'ın Türkiye'den İHA ihalesine girmesi oldukça önemli. Çünkü dünyanın en büyük ordularından birine sahip Hindistan'ın bölgede Pakistan'la uzun yıllardır sürmekte olan ciddi bir askeri rekabeti bulunuyor. Ancak basında çıkan haberlere göre bu İHA'nın Türk teknoloji şirketi Zeron Dynamics'in geliştirdiği mini çok motorlu İHA platformu Z COM olduğu belirtiliyor. on beşinci Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda yapılan anlaşmayla yüzde otuzunu üç buçuk milyon dolar değerlemeyle Hindistan merkezli D C M Shriram Industries'te satan şirket, bu ülkeye yönelik ilk ürün teslimatına hazırlanıyor. Mini çok rotorlu İHA platformu Z C Q M'nin ilk ihracatını yıl bitmeden gerçekleştirecek olan Zeron Dynamics, iki bin yirmi iki yılında partiler halinde teslimatı sürdürecek. Şirketin gelecek yıl yüze yakın araç teslimatı gerçekleştirmesi öngörülüyor. Kısacası Hindistan bu ihaleye kendi İHA'larını alacak da diyebiliriz. Pakistan'dan bomba Türkiye çıkışı. Pakistan'ın Ankara Büyükelçisi Cyrus Seccad Gazi, Ankara ile kurdukları ilişkiye dair yaptığı açıklamada, gökyüzünün bir limiti var. Pakistan ve Türkiye gibi gerçek kardeş ülkelerin yapabilecekleri işbirliğinin sınırı yok ifadelerini kullandı. Pakistan'ın Ankara Büyükelçisi Cyrus Seccad Gazi, Afganistan'daki mevcut durum ve on dokuz Aralık'ta Pakistan'ın başkenti İslamabad'da yapılacak İslam İşbirliği Teşkilatı Dışişleri Bakanları Konseyi'nin on yedinci olağanüstü toplantısına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Gazi, toplantının amacının Afganistan'daki durumu tersine çevirebilmek için dünyanın dikkatini ülkedeki krize çekmek olduğunu vurguladı. Türkiye ile Pakistan arasındaki yüksek düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi ile ilgili olarak Gazi, Pakistan Başbakanı İmran Han'ın Ekim'de beklenen Ankara ziyaretinin yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle ertelendiğini, ancak en yakın zamanda yapılması için planlamanın devam ettiğini söyledi. Gazi, toplantının gündeminin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın iki bin yirmide İslamabad'a yaptığı ziyaret sırasında iki ülkenin imzaladığı Stratejik Ekonomik Çerçeve Anlaşması temelinde çok kapsamlı olmasının beklendiğini ifade etti. Türkiye ile Pakistan arasındaki ilişkileri, coğrafi komşu olmayan iki ülke arasında belki de dünyanın en iyi ikili ilişkisi olarak nitelendiren Gazi, Ankara ile İslamabad'ın ticari ilişkilerin geliştirilmesi konusunda bir çalışma yaptığını, bunun da iki ülke arasında yeni ihracat ve ithalat yolları bulmak için yeni ivme yakalamasının beklendiğini dile getirdi. Gazi, iki ülke arasındaki yıllık ticaretin yaklaşık bir milyar dolara yaklaştığına ve kademeli yükseliş olsa da bunun hem Türkiye ile Pakistan'ın hem de Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Başbakan Han'ın istediği seviyede olmadığını kaydetti. Savunma alanının iki ülke arasındaki ilişkilerin önemli ayağını oluşturduğunu dile getiren Gazi, gökyüzünün bir limiti var. Pakistan ve Türkiye gibi gerçek kardeş ülkelerin yapabilecekleri işbirliğinin sonu yok ifadesini kullandı. Türkiye ile Pakistan arasındaki çok taraflı ilişkilere de değinen Gazi, iki ülkenin çeşitli konularda, çeşitli forumlarda birbirlerine yardım etme konusunda çok güçlü bir geleneğe sahip olduğunu sözlerine ekledi. Öte yandan Türk Deniz Kuvvetleri ve Pakistan Deniz Kuvvetleri'nden ikmal timlerinin katılımıyla Ay Yıldız iki bin yirmi bir tatbikatı gerçekleştiriliyor. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Deniz Kuvvetleri Komutanlığımıza bağlı sualtı taarruz timleri ve Pakistan Deniz Kuvvetleri'nden ikmal timlerinin katılımıyla Ay Yıldız iki bin yirmi bir tatbikatı gerçekleştiriliyor. Anadolu Kavağı İstanbul'da icra edilen tatbikat on yedi Aralık iki bin yirmi bire kadar sürecek ifadelerine yer verildi. Fransızlar hızlı davranıyor. Türkiye'nin Rafael'e cevabı uçak gemisi T C G Anadolu olacak. Yunanistan'ın Fransa'dan sipariş ettiği yirmi dört Rafale savaş uçağının ilk partisinin Ocak ayında Yunanistan'a teslim edileceği öğrenildi. Yunanistan geçtiğimiz aylarda Fransa'dan Dassault Rafale tipi savaş uçağı almaya karar vermişti. iki nokta otuz iki milyar avro bedelle altısı yeni ve on ikisi ikinci el olmak üzere toplam on sekiz adet Rafale tedarik edecek olan Yunanistan, sipariş adedini yirmi dörde çıkartmıştı. Yunan medyasında yer alan haberlere göre Yunan Hava Kuvvetleri'ne ait ilk altı Rafale savaş uçağı Ocak ayında Tanagra Hava Üssü'ne konuşlanacak. Yunan pilotların Fransa'daki eğitimleri ise halen sürmekte. Yunanistan'ın satın aldığı ve geri kalan on iki adet Rafale savaş uçağının ise önümüzdeki iki yıl içerisinde Yunan Hava Kuvvetleri'ne teslim edilmesi bekleniyor. Aynı zamanda önümüzdeki günlerde satın alınan Rafale savaş uçağı sayısının yirmi dörde ulaşması için gerekli prosedürlerin tamamlanması hedefleniyor. Ek olarak Yunanistan'ın yine Fransa'dan sipariş ettiği üç adet F D I fırkateyninin Yunan parlamentosunda tartışılması ve siparişin resmen onaylanması bekleniyor. Öte yandan Yunan basını, Türkiye'nin inşa ettiği mini uçak gemisi Anadolu'yu iki bin yirmi ikinin ilk aylarında filosuna eklemeye hazırlandığını yazdı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ocak ayında Yunanistan'da Tanagra Hava Üssü'nde düzenlenecek ilk altı Rafale savaş uçağının teslim törenine yanıt olarak karşılık vermek için acele ettiği bildirildi denilen haberde, Anadolu L H D'nin zırhlı insansız hava aracı İHA gemisine dönüştürülmesi sürecinde gemide otuz ila elli adet katlanır kanatlı Bayraktar T B üç SİHA platformları konuşlandırılacak. Anadolu L H D'ye entegre edilen komuta merkeziyle görevlerde aynı anda en az on Bayraktar T B üç SİHA kullanılabilecek. Türk Deniz Kuvvetleri'ne teslim edildiğinde amiral gemisi olacak olan T C G Anadolu aynı zamanda Türk Deniz Kuvvetleri tarihinin en büyük muharebe platformu olacak ifadeleri kullanıldı. Yunan yetkililerin Türk amiral gemisinin saldırılarıyla başa çıkmanın bir yolunun bulunacağı bir plan üzerinde zaten çalışıyor denilen haberde, Anadolu'nun faaliyete geçtiğinde ilk görev yerinin Suriye'deki gelişmeleri yakın takibe almak için Girit'in güneyinin olacağı iddia edildi. Türkiye diğer Müslüman ülkelerin umudu. Türkiye ile ilişkilerimiz güçlensin diye Allah'a dua ediyorum. Nüfusunun yüzde doksanı Müslüman olan Bangladeş'in Ankara Büyükelçisi Mosut Mannan, Bangladeş-Türkiye ilişkilerinin güçlenerek sürmesi için Allah'a dua ettiğini söyledi. Ankara'nın Keçiören ilçesinde Mucibur Rahman'ın doğumunun yüzüncü yılı dolayısıyla yapılan parkın açılış törenine Bangladeş Dışişleri Bakanı Abdülkalam Abul Momen ve Bangladeş'in Ankara Büyükelçisi Mosut Mannan da katıldı. Dışişleri Bakanı Momen, parkın açılışının iki ülke ilişkilerinin önemli bir dönüm noktasına doğru evrildiğine işaret ettiğini kaydederek, açılışın Bangladeş'in bağımsızlığının ellinci yılına, Bangabandhu'nun doğumunun yüzüncü yılına denk gelmesinin kendileri için çok özel bir anlamının olduğunu dile getirdi. İki ülkenin tarihi, kültürel ve dini alanlarda kökleşen derin ilişkilere sahip olduğunu aktaran Momen, "İnanıyorum ki bu park uzun yıllar süren dostluk ve kardeşliğin kaynağının sembolü olarak hizmet edecek. Bu tarihi anın bir parçası olduğum için ziyadesiyle onur duydum" ifadesini kullandı. Momen, iki ülke halklarının özgürlük mücadeleleri sırasında Mustafa Kemal Atatürk ve Bangabandhu liderliğinde dayanışma içinde olduğuna dikkat çekerek, Bangabandhu Mucibur Rahman özgürlük mücadelesinde ilhamını Mustafa Kemal Atatürk'ten almıştır. Kemal Atatürk Bangladeş'te o kadar sevilir ki onun adına bir caddede bulunmaktadır. Milli şairimiz Gazi Nazrul İslam, onun kahramanlıklarını ve yiğitliklerini övdüğü Kemal Paşa adında bir şiir yazmıştır diye konuştu. Bakan Momen, Bangladeş'te de Mustafa Kemal Atatürk adına bir park açılacağını söyledi. Ermenistan duyurdu. Ankara ile normalleşmek için yeni bir adım atıyoruz. Ermenistan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Vahan Unanyan, Erivan yönetiminin Türkiye ile ilişkilerin normalleşmesine yönelik özel bir temsilci atayacağını duyurdu. Unanyan, bu bağlamda Türk Dışişleri Bakanı'nın ilişkilerin normalleşmesi için özel temsilci atanmasına ilişkin açıklamasını olumlu değerlendiriyoruz. Ermeni tarafının diyalog başlatmak için özel bir temsilci atayacağını teyit ediyoruz, dedi. Unanyan, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Ermenistan konusunda özel temsilci atanacağına ilişkin açıklamasını değerlendirdi. Ermenistan'ın her zaman olduğu gibi Türkiye ile ilişkileri ön koşulsuz normalleştirme sürecine hazır olduğunu vurgulayan Unanyan, Bunun hükümet programında yer aldığına dikkat çekti. Unanyan, bu bağlamda Türk Dışişleri Bakanı'nın ilişkilerin normalleşmesi için özel temsilci atanmasına ilişkin açıklamasını olumlu değerlendiriyoruz. Ermeni tarafının diyalog başlatmak için özel bir temsilci atayacağını teyit ediyoruz, dedi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda bakanlığının iki bin yirmi iki yılı bütçesinin görüşmelerinde Ermenistan konusunda büyükelçilik değil, özel temsilci atanacağını söylediğini anımsatarak Azerbaycan da bunun son derece isabetli olduğunu söyledi. Biz her konuyu Azerbaycan'la koordine ediyoruz, konuşuyoruz. Onlarla beraber karar veriyoruz. Ermenistan bu son yaşananlardan ders alıp barışı, huzuru tercih ederse büyükelçilik de açılabilir. Bu konuda yine Azerbaycan'la birlikte karar veririz değerlendirmesinde bulunmuştu. Suudi Arabistan'dan İsrail kararı. Suudi Arabistan'ın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Abdullah El-Muallimi, Tel Aviv'in iki bin ikide önerilen Arap Barışı girişimini uygulaması koşuluyla İsrail'le ilişkileri normalleştirmeye hazır olduğunu bildirdi. Muallimi, Arab News gazetesine verdiği röportajda, Arap Barış girişiminin İsrail tarafından bin dokuz yüz altmış yedide işgal edilen tüm Arap topraklarının işgaline son verilmesini, başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız bir Filistin devleti kurulmasını ve Filistinlilere kendi kaderini tayin hakkının verilmesini öngördüğünü aktardı. Suudi Arabistan'ın resmi tutumu, iki bin ikide öne sürülen barış girişiminin, Arap Barış Girişimi şartları uygulandığında İsrail'le ilişkileri normalleştirmeye hazır olduğumuz yönündedir diyen Muallimi, bu gerçekleştiğinde tüm İslam dünyasının İslam İşbirliği Teşkilatı'nın elli yedi üyesinin İsrail'i tanımada ve ilişki kurmada kendilerini izleyeceğini savundu. Muallimi, İsrail'in Batı Şeria ve Gazze şeridindeki yerleşim birimleri, abluka ve Filistinlileri haysiyetlerinden ve haklarından yoksun bırakma yönündeki uygulamaları yanlıştır ve bu değişmez diye konuştu. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.